Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. <laughs> Gel oğlum. Bakın arkadaşlar. Bu sıra bujilerden başımıza neler geliyor. Şöyle zoomlu oğlum. Bak. Özellikle F D altı ve üst araçlarda bu iridium bujilerde çok sıkıntı yaşıyoruz. Bu seramiği düşüyor. Motorun içine gidiyor. Ama bugün tuhaf bir şey geldi. Bakın arabada tekleme var. Bujilerin burasını kapattım. Telef hakkı olmasın diye. Bak. Görüyor musunuz mu? Arabada tekleme var. Adam harbi söylüyorum sana beyinciye gitmiş, bilmem nereye gitmiş. Yani biz de bunu yalnız tesadüfen gördük. Böyle arızalar denk gelebiliyor. Pekala biz bunları güvenilir bir yerden alıyoruz. Ama atıyorum Türkiye'de sahte ürün, mesela orijinal ürün atıyorum sana üç bin liraysa sahte üründe iki bin beş yüz veya iki bin yedi yüz elli lira. Yani o paraya satıyorlar. Yani parayı iki bin beş yüz iki bin yedi yüz elli verince bu ürün orijinal olmuyor arkadaşlar. Bunları biz de bazen zor çözüyoruz. Kimine mıknatıs tutuyor tutmuyor falan muhabbeti var. Bak. Bak şu uçlarına iyi bakın arkadaşlar. Uçları düşüyor bunların. Yani bu bujileri en az Honda grubu kullanan arkadaşlar en az kırk binde elli binde bir bujilerinizi değiştirmeniz lazım. Şimdi ara sıra oynayarak video çekiyoruz. Ara sıra zıplayarak video çekiyoruz. Ara sıra bilgi veriyoruz. Hani millet de bıkmasın. Hep aynı, her gün aynı kuru fasulye yenmez. Doğru mu? Acık da tas kebabı veya ciğer, Adana, Urfa bir şey yersiniz. Aynı o gibi bazen böyle videolar çekiyoruz. Tabi bu kiminin hoşuna gidiyor, kiminin de zoruna gidiyor. Hoşuna gidenlere buradan ayrı ayrı selam olsun. Zoruna gidenlere zikkemiz hala ucunu sivrilttik duruyor. Biz de insanız, sonuçta bir hatalarımız olabilir. Bizim de tek hatamız bu olsun. Usta biz sizi böyle sevdik. Biz seni böyle yüreğimize bastık diyen arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Yani ara sıra da bir yoklama çekmek lazım. Kimler bizi hangi şehirden il, severek izliyor? Kimler bizi sevmeyerek izliyor? Yorumlarınızda bekliyorum. Karınca kararınca Merkez Otocidalı. Ege bölgesinde hala başka bir şubemiz de yok. Açılmadı. Kapat! Bir bitmediniz gitti. Bir ölmediniz gitti. Buradan da A R M el aletlerine İstanbul Hırdavat. Allah razı olsun. Bütün bakımlarını yaptı. Bize tekrar geri yolladı. Şu ürün harbi söylüyorum çok devasal bir ürün. Almak isteyen arkadaşlar A R M Hırdavat.